Ya Müfit, biz seni ne zaman ev vereceğiz oğlum? Ha? Yani baksana Ulvi bile kör topal birini buldu.
Bilal uyuzluk yapma, çayın bittiyse kalk git.
Yok be oğlum, ben sana uyuzluk yapmıyorum. Ben Müfit'e güzellik yapmaya çalışıyorum. Dur bakayım ya, bir daha düşüneyim. Ya bizim mahallede gelinlik çağa girmiş kaç tane kız var ha Cevahir?
Bana bak lan, orta şut karışımı konuşup durma. Adam gibi söyle lan ne söylüyorsan.
Bir dakika, bir dakika, kavga yok. Kavga yok. İşten kovulursunuz ona göre. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben Şüküfe ile aramdaki mesafeyi kapatırken diyorum. Hani ortada böyle bir enişte bolluğu da varken Nazan'ı Müfit'e mi yapsak acaba?
Ben senin soy ağacına tükürmez miyim şimdi? Vahşi, ilkel adamlar!
Sen karışma lan kıl kuyruğu. Hadi bakalım. Kavga başlasın. Çay soğumuş. Bir daha Nazan'ı isterken görürsem... Dazan, Dazan.
Polis çağıracağım bak! Polis çağıracağım!
Dazan!
Mürsel.
Nazan!
Abi.
Cevahir!
Ya Mürsel niye beni görüyorsun? Abim buradaymış.
Kavga çıktı aşkım, karıştı çarşı pazar.
Ne oluyor lan burada? Şş, bana bak kız. Ne bu valiz? Mürsel'e mi kaçıyorsun lan yoksa?
Ay abi yok. Ne, ne, niye Mürsel'e kaçayım? Şey bu. Mürsel'in kirli çamaşırları vardı. Onları yıkayıp getirdim.
Aşkım yoktu kirli çamaşır falan. Evde hepsi temiz temiz katlı katlı üst üste duruyor.
Ben ahmak mıyım? Sen bizim içimizde yıllarca yılan gibi mi yaşadın lan? Kız kardeşimi kaçıracak olan adamın aklını kırarım lan! Ciğerini sökerim lan!
Cevahir! Ha! Ha!
Sen bize ne sanıyorsun abiciğim ha?
Abi bir dakika dur. Abi dur. Ben Mürsel'e kaçmayacaktım. Ben... Şey... E, ona kaçacaktım.
Ulan haysiyetsiz!
İlahi Cevahir Bey. Ya ne münasebet beyefendi. Ben onu kaçıracağım. <laughs>
Ulan eyyamcı!